Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum? Edgar'a da kasmıyorum. Zaten Edgar'ı otuz rütbe yaptım. Sonra düştü. Bugün ne yapıyorum? Kupamdan görüleceğine göre efsanevi Star Drop açacağım. Son iki maçım. Daha demin kupa kasıyordum yirmi bin için. Oluyorum. Oluyorum. Sonunda. Kaç ay, kaç bir aydır uğraşıyorum. Düşündüğüm gibi kolay değilmiş. Ben eskiden diyordum ki işte bugün on sekiz bin beş yüz olsam yarın on dokuz bin olurum. Ama olurum. Bu zormuş. Hem de ne zormuş. Ya benim artık karakterlerim çok fazla çık, yani yeni çıkmadıkça kupaları çok düşük olmuyor. Yani bu da güçlü rakipler demek. Güçlü rakipler de beni yiyor bitiriyor. Niye? Çünkü ben randomlarla oynayamıyorum. Veya birisi izleniyor, izliyor, beni heyecanlandırıyor. Evet, an itibariyle yirmi K alıyorum. Güzel. Yük almaya gerek yok. on yüküm zaten. Ha, diğerleri de. Onlar aldı ya. Kendileri için kendileri gidecekler. Ben niye onlar için gideyim? Zaten random bunlar. Arkadaşım olsa giderdi. Hadi. iki ikiye kaldık. Abi bizi çok uğraştırma. Öyle oyundan çık. Hı. Evet. Bakıyorum ki son maçım. Yes, sonunda. Sonunda şu yirmi K'yı oluyorum. Ve bunu Lou ile başarıyorum. Lou bana yeni çıktı. iki, dört, beş gün önce. Kasmadım. O yüzden kupası az. Buralar için saklıyorum ben böyle karakterleri. En sonunda düşük kupa oynuyorum ki düşmeyeyim. Ya bazen böyle saklama olmuyor da şimdi aklıma geldi artık böyle saklayacağım düşük kupalıları. Böyle yirmi bin gibi olacağım zamanlara karşı kullanacağım. Ama böyle e ya da saklamam abi ya. Adam gibi yirmi binim olurum ben.
Tamam, güzeldi. Kutu kırmama gerek yok. Zaten bot. Ya kötü oynuyorlar zaten. Ölme ya abi, ölme. Heh, tamam, diğeri de oldu zaten. Orada aa mal tövbe. Şu an ikiye bile kalsam alıyorum abi yirmi K'yı. Hadi. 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 Oluyorum. Oluyor muyum? Oluyor muyum? Kesin miyim? Ölsün artık bir takım. Kesin miyim? Hadi. Öldürürüz ya. Kesin miyim? Hadi artık. Boşu boşuna kesin miyim diyorum iki saattir. Mala dönüştüm. Hadi. O takım bizle uğraşıyor. Uzaklaşalım. Pus abi pus. Hadi kesin miyim? Hadi lan. Hadi artık. Kalın artık iki. Ya. Bir dakika, alabilirim, artı alabilirim. Yes. Tam yirmi bin. Tam. Yes. Şimdiki en büyük hedef. Ama en büyük otuz K şu an en büyük. Sonunda be abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hadi güzel bir şey çıksın. Bismillah. Oo. Grom. Güzel. En azından karakter çıktı. Ya ben Efsa Efso falan istiyordum da bu da yeterli, bu da yeterli. Yeter bana. Adam olana yeter. Güzel. yirmi binin hakkını çok vermedi Star D C. Ama yine de iyi mi? İyi.
Yarın ikinciyi açıyorum. Evet abi sonunda ya. Son üç destans. iki say zaten. Maisie'yi açıyorum. Son üç de iki destansım kaldı. Destansları da bitireceğim. Gizemli bayağı karakter var. Hadi o zaman görüşürüz.